Hoşt Amerika, puşt Amerika.
Amerika'nın, İsrail'in diyetinde bu adam.
Türkiye'ye bir bak. Dört bir tarafı düşmanlarla çevrili.
Senin derdin Öcalan'ın çıkması mı?
Yok, ben Öcalan üzerinde siyaset yapmam da.
Ben verdim oyu.
Bundan sonra?
Valla Allah bilir, bir şey diyemem.
İmamoğlu'nu görüşelim.
Konumuz İmamoğlu değil, Türkiye, ülke.
Ülkede bir şey yok.
Ülkede bir şey yok mu?
Yok yok.
Ekonomi?
Güzel.
Ha, oy verdin mi sen daha önce AK Parti?
Evet.
Bundan sonra?
Bundan sonra vermem.
Ölümüne o adama başka yok çünkü.
Yok.
Akıllı adam başka yok abi, yok.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Memleket gibiyiz. Memleket iyiyse, güzelse biz de iyiyiz. Ne dersin?
Memleket güzel mi bu anda?
Bilmiyorum. Sana sorayım. Güzel mi?
Hayır.
O zaman iyi değiliz.
Evet.
Ne yapacağız peki?
Vallahi yapacak bir şey yok. Ne yapmamız lazım?
Seçim olduğunda, sandığa gittiğinde hesap sorarsın.
Evet, hesap soracağız sandıkta.
Soruyor musun?
Sormamız lazım.
Sormamız lazım da bundan önce sordun mu?
Hayır.
Neden sormadın?
Hata yaptık.
Ha, oy verdin mi sen daha önce AK Parti'ye?
Evet.
Bundan sonra?
Bundan sonra vermem.
Neden?
Neden gidişat iyi değil?
İyi değil ha. Peki. Şöyle bir soru yönelteyim sana. Hemen her röportajda bu soruyu fix soruyorum. Yarın seçim olsa Erdoğan tekrar aday olmak istiyor biliyorsun. Aday olduğunda seçilebilir mi? Ne dersin? Etrafını görüyorsun.
Hayır.
Seçilemez mi? Peki Erdoğan neden tekrar aday olmak istiyor?
Bilgim yok.
Neye güveniyor?
Vatandaşa güveniyor demek.
Verir mi oyu? Ama az önce vermez dedin.
Vermez.
Vermez. Madem vermez, muhtemelen o da anket yaptırıyordur. Bu sonuçlara rağmen neden ısrarla aday olmak istiyor?
Bilemem, kendi görüşüm. Benim kendi görüşüm, ben vermeyeceğim buradan.
Sen vermeyeceğim. Bundan sonra etrafına baktığında ne diyorlar?
Etrafıma baktığımda çoğu insan vermeyeceğiz diyorlar. Geçinemiyoruz.
Sen ne diyorsun? Duydun mu soruyu?
Ben taraf değilim de.
Ha.
Taraf değilim yani.
Yok yok, taraf zaten takım tutmuyoruz abi. <laughs> Ülke bizim için önemli. Teşekkür ederim abi.
Abi bir şey yorum Yorum yapmayayım ben.
Ekonomi nasıl gidişat? Gidişat.
Gidişat iyi değil abi.
İyi değil. Neden?
İyi değil. Ekonomik olarak iyi değil.
Neden ama neden?
Neden iktidardan abi? Neden olabilir ki ya?
Bak az önce arkadaşa da sordum. Bilmiyorum dedi. Erdoğan bunları görüyor, biliyor. Ekonomiyi düzeltmek için çaba sarf etmiyor ama tekrar aday olmak istiyor. Neden?
Neden? Amerika'nın, İsrail'in diyetinde bu adam.
Ha.
Evet.
Onlara mı güveniyor?
Onlara güveniyor. Bak, onlara güveniyor bu adam.
Halk karar vermiyor mu? Amerika mı karar veriyor?
Öyle Amerikan karar veriyor. Adam Trump mudur nedir? Amerikan başkanının bir numaralı dostu abi.
Seviyorlar birbirlerini.
Sevmez olurlar mı abi? Bak hep Türkiye'nin aleyhine hareket ediliyor. Öyle mi?
Bak halkı düşünen yok. Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünen yok. Belli kitleni, şimdi bak şöyle bir şey. Sermaye de bu sermaye de Tayyip'in arkasında. TÜSİAD başı başına bir problem. TÜSİAD. TÜSİAD zenginlerin şeyi ne derler? Zenginlerin
Zenginlerin teşkilatı.
teşkilatı diyelim. Teşkilatı, zenginlerin teşkilatı. Onun için bu memlekette kolay kolay huzur olmaz. Bu insanlar huzur bulamaz.
Peki ne olacak abi?
Bulamaz.
Böyle mi biz köle olarak mı yaşayacağız?
Köle olarak deyince köle olarak yaşamayacağız da insanlar bilinçlenmesi lazım. İnsanlar oyun nereye vereceğini iyi hesaplaması lazım. Şimdi biz tanımadığımız insanlara oy veriyoruz ya. Bir seçtiriyorlar, bize seçtiriyorlar abi. Bilmediğimiz insanlara gidip oy kullanıyoruz ya.
Tamam da şimdi sen böyle düşünüyorsun.
Ben büyük darbe, işte sen biliyor musun?
Uyan...
Ben büyük darbe aldım bu konuda, biliyor musun?
Öyle mi? Yok bilmiyorum ha. Söyle bir daha.
Ha. Aa, fazla yorum yapmak istemiyorum. Geçen
Vallahi seveni çok seven var. Az önce bir tane genç dedi ki ölümüne Erdoğan dedi. Sonuna kadar Erdoğan dedi.
ölümüne Erdoğan. Düşüncesiz bir adam. Düşüncesiz. Kitleyi, abicim hayır ya, kitleyi bak, kitleyi göreceksin.
Niye sevebilir ya?
Enflasyonu göreceksin. %20 enflasyon var diyorlar. %400 enflasyon var memlekette ya.
Niye yalan söylüyor?
Abi siyaset yalanı abi.
Ama şimdi koskoca Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan çıktı bir konuşma yaptı geçen gün, gördün mü?
Siyaset yalanı.
Biz dedi 23 yıl önce dedi toplu iğne bile üretemiyorduk dedi.
Ya bırak, bilmiyor adam. Ankara'nın bilmem havaalanını biz yaptık diyor. Bilmem kaç yılında yapılan havaalanı için biz yaptık diyor. Ondan 4 yaş büyük havaalanını biz yaptık diyor. Ya adam bunamış diyeyim ben, başka ne diyeyim ya.
Şimdi ben de demek istemiyorum yani niye yanlış bilgi veriyor diyelim Sayın Erdoğan ya. Niye yanlış bilgi veriyor?
İnsanları aldat.
Acaba onu biri yanıltıyor olabilir mi?
Birileri bak onu birileri yanıltmıyor. Halkı yanıltıyor. Halk farklı düşünce içerisinde, bunalım içerisinde olduğu için istediğini söyleyebiliyor, rahat konuşabiliyor abi. Bu insanlar da kanıyor, kanıyor. Bu insanlar da kanıyor.
Bu arada şöyle bir bilgi verelim. Yok yok tamam. Şöyle bir bilgi verelim de Türkiye'de toplu iğne fabrikası 1950'li yıllarda açılmış. <laughs> Toplu iğne üretiyormuşuz ya. Hatta tank bile üretiyorduk yani. Tank, uçak biliyorsun yani.
Üretiyormuşuz değil mi?
Tabii tabii. Ya uçak fabrikamız yok muydu ya? Toplu iğne bile üretemiyoruz dedi Erdoğan.
Ya bırak Erdoğan. Erdoğan'ın hiçbir konuşması doğru değil abi.
Ama inanıyor millet ya, seviyor da.
Bu millet seviyor, inanıyor. Neye? Niçin? Abi bir tarafta Allah diyor, öbür taraftan yallah diyor abi. Allah'la insanları kandırıyor ya. Allah, peygamber, ya Allah, bir kere Allah'ın yolunda değiller adamlar ya.
Niye ya? Her lafın başında Allah, kitap, Kur'an.
Abi insanları aldatmak için, İslamiyet'e yatkın olan insanları aldatmak çok kolay.
Saf oluyorlar. İnançlı olduğu için dürüst oluyorlar ve dine yakın insanlar bir şey söylediği zaman inanıyorlar abi. Sesi güzel insan bir dua okursa anlamını bilmez ağlar abi. Bizim Türk milleti böyle bir şey ya. Öyle mi abi?
Bu cahillik değil mi?
Cahillik, sırılsıklam cahillik. Zaten insanların cahil... Bak Türkiye Cumhuriyeti'nde insanların cahilliği için uğraşılıyor. Bir şey bilmemeleri için Türkiye Cumhuriyeti mücadele veriyor. Eğitim sıfırlandı, eğitim yok ya. Aydın insanları kimse tercih etmiyor. Hükümet hiç tercih etmiyor, işine gelmiyor. Ümmet bir toplum yaratmak istiyor. Ümmet bir toplum istiyor. Her şey bu insanlar inansın, kansın. Böyle bir şey olsun ya. Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi bir şey de.
Abicim merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz. Malum memleketi ise biz de iyiyiz. Öyle değil mi?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Nasıl gidiyor gidişat?
Elhamdülillah. Çok şükür.
Genel, ha?
Çok şükür biz.
İyi. Ekonomi falan her şey iyi mi?
Yok, o ekonomi sıkıntı olmaz mı ya?
Genelleme yaparak sordum ben de.
Ha, genellemede var tabii canım. Olmaz mı yani? Benim iki tane öğrencim var yani üniversitede.
Ha, o zaman sen daha derin hissediyorsun.
Tabii hem emekliyim hem çalışıyorum.
Oo, hem emekli hem çalışıyor.
Tabii.
Niye ya? Hayırdır? <laughs>
Hayır var mı yani? Yetmiyor yani, çocuklara yetmiyor para.
Yetmiyor değil mi?
Tabii yetmiyor.
Neden yetmiyor abi? Yetmesi gerekmiyor mu? Normalde emekli olduğun için yetmesi gerekmiyor mu? Aleykümselam eyvallah. Bak mesela abime yetiyor değil mi?
Devletin devlet.
Sana yetiyor emeklisi.
Bana vallahi ne bileyim yetmiyor ama idare ediyoruz, ne yapalım.
İdare ediyor tabii. Bak görüyorum.
Biz de idare ediyoruz zaten. Devi idare edebiliriz zaten değil mi dayı?
Devir de.
Biz yani hayatın tadını çıkaramıyoruz.
Ya.
Neyi çıkaramıyorsun?
Yani yaşamın tadını çıkaramıyoruz.
Yaşamın tadını çıkaramıyoruz diyor.
Ha neden çıkaramıyorsun sen? Bir dakika daha geçti.
Çıkaramıyoruz, eziliyoruz onun için.
He?
<laughs> Görüyorsun, piyasayı görüyorsun.
Ne var ne? Ne var piyasada?
Piyasa bozuk.
Bozuk mu? Geçen övüyordun ama sen destekliyordun.
Ya tamam da ya onlara ben bir şey dediğim yok.
<laughs> Ha?
Onlar devlet yöneticilerine ben bir şey dediğim yok ama bazıları.
Peki kime diyeceğiz abi? Ona deme, buna deme, kime diyeceğiz?
Bazı vatandaşlarımızda da bazı böyle şeyler var, ahlaksız şeyler var. Onlar da şey yapıyor.
Onlar mı sorumlu sadece? Bak diyor ki
Ya onlar da eziyor.
Kimler ya?
yöneticilere kimse bir şey diyemiyor. Diyemiyorum diyor bir şey.
Ya niye diyemezsin canım?
Abi devlet, abi ay tamam da anlam da onlar devleti yönetiyor.
Sandık önüne koyulduğu zaman söylersin yani. Memnun değilsen değiştirirsin.
Onlara şey yapamam.
Bak bundan öncekini değiştirdiler. Burada belediye başkanı hangisi hangi partidendi?
He.
Şimdi hangi partiden?
Vallahi bilmiyorum aga.
Peki ülkede genelleme yaparsak bu ekonominin gidişatın bu şekilde olmasının sorumlusu kim?
Kim yönetenler olacak tabii. Kim yönetenler olacak yani?
Evet.
Belediyelerde belediye başkanları, hükümetlerdir. Kimler olacak başka?
Ama gitmek istemiyor.
Ha bizim de kabahatimiz var mı? Var.
Aha.
Tabii.
İhtiyacımız olmayan şeyleri çok gerekinden fazla alıyoruz.
Gereksiz alışveriş yapıyoruz.
Yani ihtiyacımız neyse onu alalım,
Evet.
Peki bizi yönetenler tasarruf yapıyor
kullanalım.
Standartlara uygun zaten bir şey satılmıyor.
mu? Bizi yönetenler tasarruf yapıyor mu?
Ya onlar da artık bilmiyorum ki, yanında değilim yani, ne bileyim.
Görüyorsun ama görmüyor musun ya?
Neyini göreceğim ama şimdi?
Abi görmüyor musun? Cuma'ya kaç araçla gidiyorlar? İşte falan ya.
Ya şimdi sen tek kişi üzerinden diyorsun değil mi? Doğru mu?
Ben sorumluyum dedi, demedi mi?
Şimdi bak. Tamam. Hükümet sorumludur zaten bu şeyden. Normalde odur yani.
Ben de onu söylüyorum.
E tamam yani o şimdi kaç araçla gidiyor dediği zaman Türkiye'ye bir bak. Dört bir tarafı düşmanlara çevrili. İçeride düşmanım var, dışarıda düşmanım var. Ben Cumhurbaşkanımı 500 araçla da korurum.
Ya devlet reisimiz haklı.
Bu hangisi olursa olsun fark etmez.
Bak hayır anlatamadım. Elbette ki korur.
Yolda bak arabalar
Bak bak şimdi
Siyasi olarak konuşmuyorum.
geçmiyor yollarda.
Alman başbakanını görüyorsun.
Ayrı mevzu bak.
Bizim bir başkana bakıyorsun.
Almanya'da Alman vatandaşları Almanya'yı düşünür.
Tamam biz.
Ama bizde öyle bir şey yok.
Türkiye'yi düşüneceğiz.
Bizim Almanya'nın etrafında Suriye mi var, Irak mı var, İsrail mi var? Bir de bizim geçmişimiz var yani.
Tehlikeli bölgedeyiz.
Onun hesabını yapacaksın.
Tehlikeli dedelerimiz.
Ha bu yüzden yani.
Hayır, o yüzden değil, etkileri var diyorum.
Tabii.
Tek bir konuya indirgeyemezsin konuyu. Yani sadece baştaki insandan kaynaklanan problemlerden değil yani.
Ama o kendisi dedi ben sorumluyum dedi abi.
Bizim kendimize. Tabii sorumlu olacak. Ben de sorumluyum.
Sorumluysa başkasını mı suçlayacağız?
Ben ekonomimi yönetemiyorsam, kendi aile ekonomimi yönetemiyorsam kim sorumlu?
Elbette ki onu eleştireceğiz. Tamam biz de onu söylüyoruz abi.
Ben sorumluyum, o sorumlu. Yeri geldi, sandık önüne geldiği zaman değiştirirsin, olur biter.
Tabii tabii aynen biz de onu söylüyoruz.
Bitti. Bitti.
Ama gitmek istemiyor.
Hayır, gitmek istemiyor diye bir şey yok. Kendi gidecek zaten. Niye gitmesin?
Gidecek mi olur mu? Yeniden aday olmak istiyor.
Kanunlara uygun herkes geliyor mu kardeşim?
Bak.
Her şey bir yere kadar.
Ben uyuyorum, o da uyuyor. Kanun neyse o yapacak.
Uyuyor mu?
Uymuyor mu?
Bilmiyorum.
Kanunda seçim.
Yok kanun yok.
Eleştiriyorlar.
Kanun yok zaten.
Anayasaya uymadığına dair.
Kanun yok. Kanunlar.
Hayır, anayasaya
Anayasayı niye değiştirmek istiyor?
Bir araya gelsin kanunlar
kim değiştir?
Erdoğan.
düzelsinler.
Ha bak, değiştirmek istiyor diyorsun ama bak.
Düzelsinler. Düzelsinler kanunları.
Tamam demek ki memnun
Düzelsin.
Daha bir şey yok.
değil yani.
Düzelsin.
Memnun değilse yapacak.
Ama gelmiyorlar bir araya.
Sen elinde imkanın varsa sen de değiştirebilirsin bunu yani.
Değişmek için gelmiyorlar bir araya.
Niye ben nasıl değiştireceğim?
Gelmiyor.
Ben yetki verdim ona.
Bak. Anladın mı? Yetki verdin. Ne için yetki verdin? Beni yönet diye yetki verdin. Doğru mu?
Anayasayı değiştirsin diye mi?
Hayır bak, beni yönet diye vermedin mi sen?
Anayasa bizi eziyorsa yetersiz değil, yetersiz tabii değişecek.
Seni yönet diye verdiyse yapacaksın bunu yani. Başka alternatifi var mı?
Hayır, yetersiz kalıyorsa mecbur değişecek.
Tamam mı?
Alternatifi 2028 seçimlerinde
Tamam.
Demiyor mu?
Şimdi şöyle, muhtemelen
değiştirirsin. Bu kadar basit.
Yetersiz kalıyor demek ki.
gündemi takip ediyorsun da anayasayı değiştirip yeniden aday olmanın yollarını arıyor Sayın Erdoğan.
Olabilir. Olabilir bak.
Bak bir dakika. Ama her seçimden önce diyor ki bu benim son seçimim diyor. Yine devam ediyor.
Olabilir. Sen de vermeyeceksin o zaman.
Aynen öyle. Ben de öyle diyorum.
Bitti. Verme. Memnun değilsen verme. Memnunsa veriyor. Demek ki %51'i vermiş, hazır gelmiş mi? Bitti. Kanunen
Sen verir misin aday olursa?
Can sağ olun.
Tekrar destekler misin?
o ayrı mevzu. O benimle şey arasında.
Yok yok merak ettim.
Onu söylemem.
Açıklamak zorunda değilim. Tamam anladım.
Onu söylemem.
Yok mecbur değilsin. Teşekkür ederim.
O ayrı mevzu. Tamam. Kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ olun. Konuşmaya mı geldin?
Yok yok.
<laughs> Bakmaya geldim, bakıcısın.
Bakayım.
Biliyorsun malum gidişat.
Yok ya ne söyleyeceğim?
Ha?
Söyleyecek bir şey yok. Ne söyleyeceğim?
Yok ya vardır bir şey ya. İyi kötü falan.
İmamoğlu'nu görüşelim.
Konumuz İmamoğlu değil, Türkiye, ülke.
Yani ülke bitti.
Ülkemiz.
Ülkede bir şey yok.
Ülkede bir şey yok mu?
Yok yok hiç.
Ekonomi?
Güzel.
Ha, güzel, tamam.
Güzel. Normal gidiyor.
Tamam abi, güzel.
Normal. İş de var.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Milli paramız değer kaybediyor, önemli değil.
Herkes çalışıyor. O her zaman yaptı. Şimdi bugün değil ki. Eskiden beri öyle oldu.
Düzelteceğim demişti Erdoğan.
Bu da güzel.
Bütçeyle mücadele edeceğiz demişti.
Arkasını dönüp gitti. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyi, Allah'a şükür.
Ekonomi gidişat.
Vallahi bana sorarsan çalışan, geçen de mesela program yaptık. Çalışan herkes acı, sıkıntı yok.
Hakkını alabiliyor mu mesela o?
Hakkını alamayan var tabii illa ki.
Ha işte bütün mesele o.
Alamayan var, alamayan var.
Mesela şimdi röportaja başlamadan önce sen dedin ki kessen de Tayyipçiyim dedin.
Tabii tabii az sonra kessen de ölümüne abi, ölümüne.
Ölümüne Tayyipçiyim. Tamam bak.
Bu adam sağ olduğu müddetçe biz bu adamın peşine gitmeliyiz abi. Çünkü geriye doğru baktığın zaman abi neler var, neler oldu, neler oldu.
Niye abi, niye? Mesela.
Yani her şey abi meselesi yok abi, aklına gelebilecek her şey bu abi.
Bak tamam şimdi sen Tayyipçisin, sana şöyle bir soru sorayım.
Sor abi.
2003'te Sayın Erdoğan iktidara geldiğinde 3Y ile mücadele edeceğiz demişti.
Ya abi şimdi bu siyaset, bak ben ilkokul mezunuyum.
Biliyor musun onların ne olduğunu?
Siyaset nasıl bir şey biliyor musun?
Ha.
İlk baştan biraz yani illa dalaverası olur bu siyasetin. Hacı bak bak siyasetin dalaverası var abi.
İlla. He.
Selahattin Demirtaş ne diyordu biliyorsun?
Olmasın abi.
Bak ne diyorlardı Selahattin Demirtaş için mesela?
Olmasın abi.
Diyorlardı ki işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ne oldu? Adam tıkadı içeri. Zamanı her şeyi gel zaman yerini yapıyor bu adam bu abi ya. Etme eyleme. Yani bu adam günün zamanını bekliyor abi.
He.
Her şeyin zamanını bekliyor.
Neyin zamanını bekliyor abi?
Her şeyin zamanı. PKK PKK var mı?
Ne abi ne?
Yok.
Bak bir dakika şimdi. Bak sen bunu siyaset diyorsun ama beni dinle, sorumu sorabilir miyim sana?
Bak benim bak abi bak benim şu o abi bak Ulu Cami'ye gidemiyorduk geçen abi, etme eyleme ya.
Ne? Camiye mi gidemiyoruz? Aa yapma.
Ulu Cami'ye gidemedik, bomba gelecek diye bilmiyorum da abi.
Ne? Bomba gelecek yani.
Atlarla eşeklerle ben askerlik yaptım abi. Atla eşekle geliyordu adamlar da şeylere, kışlalara.
Tamam abi. Tamam. Bak şimdi daha bir önceki seçim.
Çözdü mü o iş abi? Var mı şimdi? Bak var mı şimdi?
Dinle.
Kışlaya gelsinler bakayım.
Bak dinle. Sen buna politika diyorsun ama yalanla iftira.
Abi politika değil, yaptı bitirdi bir. Niye abi bitirdi abi?
Ya bir dakika. Daha bir önceki seçimde ne diyordu Bahçeli ile Erdoğan? CHP gelirse APO'yu çıkaracak diyorlardı. E şimdi kendileri çıkarmak istiyor.
Ya abi, ya abi, ya siyaset bu abi, siyaset.
Nasıl iş abi? Bu ikiyüzlülük değil mi? He, siyaset.
Bu siyaset böyle bir şey. Bizim aklımız almaz.
He, AK Parti
Bizim aklımız almaz.
Ne dedi, ne dedi?
Aklımız almaz. Adam yaptığına bak sen.
aklını almıyor.
Adam o yan ediyor, bu yan ediyor abi, yapıyor mu? Bitiriyor mu işi?
Sen de bunu yedin.
Bitiriyor. Sen ona bak.
Ama CHP yapınca niye hain diyorsunuz?
Abi işte demiyoruz hain abi. Yapsaydı zamanında niye abi?
Nasıl diyorsunuz ya? Bak CHP gelirse, iktidara gelirse APO'yu çıkaracak diyordunuz ya.
Abi bak bak. Abi ya Allah Allah. Abi o gün o günü konuşmak gerekiyordu. Şimdi bir bak konuşuluyor mu şu anda? Yok.
Çay söyleyeyim abi. Yok, ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri.
Bak sus biz herkes tıkadı her taraf abi.
Ya amına kodum.
Yani CHP yapınca hainlik oluyor, AK Parti yapınca doğru oluyor.
Etme öyle mi abi ya? Lan CHP demiyorum ben abi. CHP demiyorum. Sonuca bakacağız.
O yok, sen demiyorsun, sizinkiler diyor.
Ya tamam diyordur ama sonuca baksana abi.
Milli paramız bu yüzden mi değer kaybediyor?
Ya abi oraya bir şey diyemem bak. Orada ben ilkokul mezunuyum anlamam ama ben PKK'yı bitirdi. Örtüyü halletti.
PKK bitti mi sence?
Kız kardeşim benim bitti abi, nerede bir gelsin bakayım görelim.
Gerçekten bitti mi yoksa isim mi değiştirdi?
Nerede?
İsim mi değiştirdi?
Biz ister ne isim değişti değişsin abi.
Ha.
Hani görelim bakalım neredeler?
Vallahi.
Tak anında anında indirelim.
Ben şimdi bir şey söyleyeyim mi abi? Müzakere falan diyorlar ya Abdullah Öcalan'la. Ben Kürdüm. 86 senesinde buraya Bursa'ya geldiğimde bize ırkçılık yapılıyordu. Irkçılığın en kralı yapılıyordu. Abdullah Öcalan sayesinde PKK olduğu için.
Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Şu an niye ona müzakere? Biz o zaman mağdur kalmışız. Onca yıllardır bize ırkçılık yaptılar. Bize o zaman mağdur piçiz abi, affedersiniz abi. Yani ben bundan başkasını bilmiyorum ya.
Bu ikiyüzlülük değil mi? Riyakarlık değil mi?
Aynen yani.
Ama arkadaş diyor ki politika diyor ya.
Ama şimdi var mı öyle bir şey? Abi zamanında tam illa bir şeyler olmuştur.
Politika olur mu ya?
Tayyip Erdoğan öyle demiştir, böyle demiş. Sonuca bak sen.
Hayır, ben Tayyip Erdoğan'ın deyimine falan demiyorum.
Şu an sonuca bak sen abi.
Müzakere yapılacak, onun şeyindeyim ben. Biz o
Güveniyor musun? İnanıyor musun? Gerçi samimi geliyor mu sana?
Samimi ol.
Bak bir Kürt olarak samimi geliyor mu? Ya da şöyle söyleyeyim, bir Kürt olarak sizin derdimiz, bizim hepimizin derdi Öcalan'ın dışarı çıkması mı ya?
Ne alakası var abi Öcalan'ın dışarı çıkması ya?
Kesinlikle biz bu bak bize ırkçılık yapıldı diyorum abi. Bize ırkçılık yapıldı.
Duydun mu sorumu duydun mu?
Seneler aynen.
Senin derdin ne ya? Bir Kürt olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Biz insan gibi yaşamak istiyoruz. Bizim yanımızda etkiliyor.
Ekonomi seni etkilemiyor mu?
Bizim yanımızda kimler vardı biliyor musun? Yemin ederim size MHP'ler bize ırkçılık yaptı. O Baba Parti ırkçılık yaptı. CHP'liler vardı. Alkol kullanan kesim vardı. Dindar kesim bize ırkçılık yapıyordu. Bak bunun bu şey farkına varılmalı yani. Dindar kesim bize ırkçılık yapıyordu abi. Alkol kullanan insan bizi tutuyordu, çevresine sokuyordu. Bizim elimizden tutuyor.
Ama önemli değil o. Ben ekonomiyi, gidişatı soruyorum.
Yani ekonomi sıkıntı.
Ekonomi sıkıntı abi.
İşte tamam, sorumlusu kim abicim?
O var. Ona hemfikiriz hacı. O herkes de var abi.
Peki sorumlusu kim?
Ya abi sorumlusu sen ben yine be abi. Bu açılıyoruz bak abi.
Kim abi sorumlusu kim?
Borçlanıyoruz yine sen ben be abicim ya.
Sorumlusu kim?
Bazı sorumlusu ben onu şey
Bak tuzu kuru olan adam var abi. Olmayan var. Benim tuzum kuru niye? Ben çalıştığım zaman ona göre ayar.
Şimdi anladım.
Herkesin şeyi ona göre abi.
Şimdi
Ben 15 yaşından beri çalışıyorum. Ben askere şurada nasıl gittim biliyor musun? Otobüsle gittim.
sen
Otobüsü kaçırdım. Şimdikiyle çalışmıyor reis. Sen limitini bırak siktir et ya.
dinle bak, beni dinle, beni dinle, beni dinle, dinle.
Ben otobüsü kaçırdım abi.
Ekonomistim dedi mi Sayın Erdoğan? Ben ekonomistim dedi.
Demiştir, demiştir.
Ekonomiden ben sorumluyum, ekonomi kitabını yazdım diyen bir ülkenin cumhurbaşkanı eğer o ülkede ekonomi bozuksa sorumlusu kim ya?
Evet.
Milli para değer kaybediyse.
Ya tamam, normalde sorumlusu o. Bir şey demiyoruz ama ya eleştiriyoruz ama ölümüne o adama başka yok çünkü.
Tamam, eleştirmeyeceğiz mi? Sen diyorsun ki ölümüne gideceğim diyorsun. Yok mu?
Akıllı adam başka yok abi.
Yok.
Yok.
Bir bitmediniz amına.
Yok abi.
Yok abi ya.
Ölümüne Tayyip o adam öldüğü zaman bakacağız.
Ölümüne tarih.
Tabii. Ölümüne.
Ondan sonra Bilal Erdoğan'ın geçeceği söylüyor.
Ondan sonra bakacağız. Olabilir, oğlu gelip olabilir.
Ha, sultanlık gibi.
Olabilir reis. Devam. Durmak yok, yola devam.
Ölümüne diyorsun.
Ölümüne acı, ölümüne. Ölse de bu ülke, geçen bizim arkadaş yaptı. Ölse de bitse de Türk Tayyip Erdoğan. Ölse de bitse de Türk Tayyip Erdoğan. Nokta. Benim için. Ha, başkası başkası.
Tamam peki, teşekkür ederim.
Bir şey değil abi, kendine bak.
Allah sana akıl fikir versin hepimize.
Abi akıl, hepimiz akıl fikir versen ama o adamı destekleyeceğiz hacı. Devam ölümüne.
Tamam.
Seni seviyorum reis.
Eyvallah.
Hadi sağ ol.
Yok beni sevmene gerek, saygı duy yeter.
Tamam abi, saygı duyuyorum. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah şükür bomboş.
Ekonomi nasıl, gidişat?
Valla ekonomi Allah veriyor la.
Nasıl, iyi mi kötü mü?
Öyle giderse amudem de iyi değil.
He?
Amudem de iyi değil.
Değil, neden?
Evet, iyi değil abi.
Neden iyi değil ama neden?
Ha, ne bileyim neden iyi değil. Bakan yok, eden yok. Alırsan bugün 30 liraya, ertesi gün gidirsen 35 olmuş.
Tam da bunun bir sorumlusu olması lazım. Sorumlusu kim?
Ha? Sorumlusu devlet.
Devleti değil, devleti yöneten irade.
Tamam işte.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ki ya. Hükümet işte. Her şey ondan elinde.
Hükümet işte devlet.
O ne diyorsa o oluyor. Ne dedi beni dedi. Kardeşler bana bu yetkiyi verin diyor.
Şimdi abi bunlara bir düzen koyması lazım.
Ben ekonomi düzeltirim.
Ha.
E tamam işte abi de öyle diyor. Bak diyor ki yöneten devlet diyor.
Şimdi sana şöyle bir soru sorayım. Erdoğan her seçimden önce diyor ki bu benim son seçimim diyor ama gitmek istemiyor. Neden?
Emi oy veriyor.
Gitmezler ya. Gitmezler abi.
Niye gitmez ama neden?
Neden? Dertli her şey dertli ya.
Yapışmış kalıyor.
Sen oy verdin mi daha önce?
Ha?
Erdoğan'a oy verdin mi?
Ben verdim oyu. Oy verdim.
Bundan sonra?
Valla Allah bilir. Bir şey diyemem şimdi.
Allah bilir canım, Allah sen bilirsin.
Yine veriyor abi, veriyor, veriyor, doğru söylüyor, veriyor.
<laughs> Bir şey diyemem.
Veriyor yine. Ekonomi çok iyidir abi.
<laughs> Çok iyi. Anlatsana nasıl iyi?
Ekonomi çok güzel abi. Ekonomikte sıkıntı yok.
Nerede sıkıntı?
Bak. Bu adam milleti her türlü uyutuyor yani. Bir pazara çıksınlar kendileri, bir görsünler ekonomik şeysini şey yapsınlar yani. Ya her şey bir şey alınmıyor. Mesela ben bir şey almaya gidiyorum. Bir hafta önce bir şey alıyorum. Bir hafta sonra gidiyorum, adam utanıyor, diyor ki ben utanıyorum diyor. Sana söyleyeyim fiyatı. Mesela dün geçen hafta 10 liraydı. Bu sene bu bir dahaki hafta sonra gidiyorum 15 lira olmuş diyor ben.
Bak şimdi yani sen ironi yaptın, ekonomiyi dedin. Ben biliyorum, seninle daha önce de biz görüşmüştük. Ekonominin iyi olmadığını herkes biliyor da Sayın Erdoğan niye buna rağmen gitmek istemiyor?
Ya abi bilmiyorum nasıl, ben anlamadım yani. %80'i tapıyorlar bu adama ya. Ne bileyim adam.
Ya derdimiz bu ama işte partilere bir bakıyorsun mesela Abdullah Öcalan devlet Bahçeli gelsin Öcalan mecliste konuşsun diyor. Ya sen Kürtsün. Senin derdin Öcalan mı ya?
Ya bizim ülkede, bu ülkede hepimiz yaşıyoruz. Yani bizim ırkla bir şeyimiz yoktur yani.
Tamam, senin derdin Öcalan'ın çıkması mı?
Mezhep yok, ben Öcalan'a üzerinde siyaset yapmam da. Yani bizim
Kim yapıyor bunu? Bak sen yapmıyorsun da vatandaş olarak. Kim yapıyor bunu abi?
amacımız yani ya bu siyasetçiler yapıyor.
Kim bu siyaseti yapıyor?
Abi Amerikan basıyor, düğmeye basıyor onu.
Az önce kayıttan önce bana bir şey dedin. Ne dedin sen söylesene.
Amerikan söylüyor.
Amerikan son. Sen az önce kayıt dışı bir şey söyledin. Bir daha söyle.
Ya söylesem de söylemesem onu fark etmez yani. Onu sen gerekmez yani.
Söyle bakın bir daha söyle.
Söylemez <laughs> gerekmez abi.
Niye söyle be? Bir şey onu söylesene bana bir daha.
Ben sana söyledim yani.
Olsun bir daha söyle. Söyle ne dedin Allah aşkına?
Ya bugün Demirtaş'ın içeride kalmasını o adam istemez, bırakmaz.
Kim o adam?
O adam biri işte. Ben deme söyledim ya.
Söyle ama bak.
Ya.
Niye çekiniyor musun bir Kürt olarak bunu söylemeye?
Yo ben çekinmiyorum abi, çekinmiyorum abi, ben çekinmiyorum.
O zaman söyle ya.
Söylemeye değmez abi.
Kim istemiyor Demirtaş'ın çıkmasını?
Ya Türkiye'de bak hak hukuk diyorlar. Mesela CHP'ler mesela çıkmışlar meydana İmamoğlu için hak hukuk diyorlar. Ya bu hak hukuk hepimiz için geçerlidir. Ya birileri haksızlık oluyorsa, birisine haksızlık oluyorsa hepimiz sokaklara çıkarsa bir ki hepimiz, yani adam 8 sene 9 sene rehin tutmuşlar orada, bırakmıyor. Ama hiç kimse demiyor ki o adam için de o haksızlığa uğradı da o adam için de hak hukuk.
Yok ama Demirtaş İmamoğlu Demirtaş'a çok destek verdi ya.
İmamoğlu ya İmamoğlu demiyorum demek ki. Herkes için hak hukuk, adalet herkese lazımdır yani.
Tabii tabii. Ama az önce bana söylediğini söylemedin bak.
Ama söyleyemem, boş ver onu,
Sen çekiniyorsun anlaşılan. Kürt olarak çekiniyorsun.
ben söylemem, boş ver. O kalsın, o bende kalsın.
Bak Kürt olarak çekiniyorsun.
<laughs> O bende kalsın.
Kürt olarak çekiniyorsun sen.
Yok yok. Ben Ya Kürt lafını kullanma yani. Biz hep bir vatan, bu ülkede vatandaşıyız.
Niye ki ya? Bak sen Kürtsün, sen Türksün. Ben de Arnavut'um, ne olmuş yani?
Ben Arnavut da olabilirsin, Kürt de
<laughs>
Teşekkür ederim.
olabilirsin.
İyi konuşuyor. Kürt, Türk, Alevi,
Ben Lazım abi.
Ha Laz'sın sen bak.
Sünni.
Bak bir Laz, bir
Lazım abi.
Bak
Kürt, bir de soran Arnavut var.
Tayyip'in
Sayın kardeşim,
ayrım yapma yani.
Ayrım yapmıyoruz ya, durum saptaması yapıyoruz ya.
Ayrım yap.
ayrım yapmayın.
Aynen.
Türk, Kürt, Alevi, Sünni,
Hep kardeş.
hepsi bir abi.
Laz, hepsi Türk ama terörle pazarlık yapılmaz. Terör terördür. Hangi ilden, hangi dilden, hangi mezhepten olursa olsun. Buldun mu boynunu keseceksin. Olmaz böyle şey.
Çünkü terör Amerika.
Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor bu işler.
Bak Amerika'nın oyunu. Terör olayı da Amerikan.
O Amerikan oynuyorsa biz de oynayalım.
He.
Oyunu bozalım değil mi diyorsun?
Bozalım oyunu. Olur mu öyle şey?
Oyunu bozalım, Amerikan'ın oyunu bozalım. Emir doğru söylüyor.
Terör terördür.
Terör terördür tabii.
Hangi ilden iyi, hangi ırktan olursa olsun.
Onu bunu boş ver de ekonomi nasıl?
Ekonomine düştü.
Çok iyidir.
Çok düştü.
Niye?
Ben 95 emeklisiyim. 20 bin lira maaş. Bana yeter mi ya? Kaç lira olsun biliyor musun?
Şükret ya, nankör olma ya.
Ya Allah'a binlerce ben yaradığı yere bak ben bir ilime inanırım, bir de Allah'a inanırım. Ben hacıya, hocaya, hürükçüye inanacak insan değilim. Kusura bakmayın.
Onlar aldatmaca, aldatmaca.
Ama gelin gelin atalarımızın açık kurtardığı ülkeyi böyle bundan alalım ya. Bu ne ya? Terörle pazarlık yapılır mı? O
Ama biz onca derdi bıraktık. DEM Partisi Öcalan'ı çıkarmaya çalışıyor. Bahçeli de diyor ki gelsin, gelsin Öcalan gelsin mecliste konuş.
kim için? Öcalan'ın ölümü çoktan geçti, çoktan.
Sen şükür mü ettin 20 bin lira aldım diye, etmedin mi?
He?
Şükür ediyor mu etmiyor mu?
Şükrediyorum. Neden de?
Allah razı olsun diyorum yani.
Tanrı'ya şükrediyorum.
Ama Tanrı'ya şükür ediyor.
Az da çok da olsa idare ediyorum. Ama terörle pazarlık yapanı istemiyorum. İstersen kellemden kes. Kes istersen kellemden.
16.880 lira ben alıyorum, ben şükür etmiyorum.
Terör terördür.
Ne? Ya o ayrı bir şey. Ona hepimiz karşı.
Kürt Türk yok, Alevi yok, Sünni yok.
Peki güzel abicim,
Ona hepimiz karşı.
Kardeşlerim.
neden ekonomiyi düzeltmek için çaba sarf etmiyorlar da
Ona hepimiz karşı.
He.
başka konularla uğraşıyorlar? Neden?
Ona bir şey diyemiyoruz.
12 bin lira ev kirası.
Tek adam yönetimi.
Bir sor kira kaç para? Bir sor bir sor ne?
Ona bir şey diyemiyoruz.
Ha bir sor cebinde kaç
Onun kirası yok.
Amerikan oyunu bu.
Kirası yoktur onun.
kuruş var bir sor sor.
Evleri vardır onun.
Ya böyleleri yani boş.
Ne anlamadım?
Amerikan oyunu.
Ya ekonominin ne kadar zor olduğunu bilmiyor. Bir sor cebin.
Biliyor hocam, bilmez olur mu ya?
Biliyor adam,
İyisini bulacağız.
Ya işte.
niye biliyor adam demiyor ki.
Bulacağız.
Biliyorsa hani
İyisini bulacağız.
Biliyor adam ne yapsın adam?
nasıl geçin?
Biliyor, biliyor.
Çocuklar evlilik ben
Bak sor, bak sor ekonomi nasıl diye.
Na, ekonomi nasıl geçiniyorsun hani?
5-6 senedir kestane almadım.
Kira ödüyor musun?
Ben mi? Ben mi?
Evet.
Hanımına konuşuyorum kendim kendime. Onda ben de 5-10 kuruşa geçinmeye çalışıyoruz.
Bir kilo kırmızı et kaç para?
He?
Bir kilo kırmızı et kaç para?
Kırmızı et alamıyoruz ki.
İşte bak görüyorsun.
Ne alıyorsun ya?
Bak şükrediyorsun diyor.
Söylüyor, sen yanlış anladın ya.
Sen yanlış anladın, onu desteklemiyor.
Bu ne diyor ya?
Onu demiyor.
Ya az önce adam diyor geçinemiyorum bu diyor ben şey yapıyorum
Yok yok.
Yok yok, Allah'a şükrediyorum.
yani.
Tanrı'ya şükrediyorum.
Şükrediyor, ne yapayım yani?
Ya dayı sen zengin adam mısın?
Ne desin abi?
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Durumumuz iyi.
Evet bak sen de şükrediyorsun.
Benim durumum iyi, benim durumum iyi. Benim durumum çok iyi.
Türk milleti, Türk milleti, kovun gelsin elin iti. Dediler ki Amerika katı, Amerika katil, katil, hoş Amerika, puşt Amerika.
Ya bunun kafası güzel kafası. Sen git yengenin yanına git.
İt gibi pusuda yatar, devleti devlete çatar. İt gibi pusuda yatar, devleti devlete çatar. Kan döktürür, silah satar. Amerika katil, katil, hoş Amerika, puşt Amerika. Teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne. Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ediyorum. Yok öyle bir dava. Öyle ühürlükçüye, hacıya, hocaya yok mu dünya? Atalarımız acı kurtardı. Türk ülkemizi, Türkiye'mizi.
Sahte hocalarla işimiz yok da. Sahte hocalarla işimiz yok.
Yeah. Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, bu sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, bitiyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası. Kötü demiş o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim. Bana ne, mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera. Ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi. Anlat dedim, nasıl dört dörtlük diye sordum. Şükret dedi, nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bittik Titanic gibi. Battık, ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok, kafeler AVM'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az 3 araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan terli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde 3 çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası, asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı.
Tayyip de Tayyip bokunu yiyorlar.
Celladına aşık hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer ak çomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma biz provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi.
Pişmanım dedi, oy verdim hep kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti. Süre şeyini mideye, şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elimde mikrofon bir elimde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, valla attım bir kere ama bir daha atmadım yani. Atmam da zaten.
Apo dışarı, Ümit Özdağ içeri.
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks, daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bir elimde mikrofon bir elimde kamera. Neden diyemiyorum bana ne ya? Batsın bu dünya bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor, korkarım valla.
İyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerini de konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalet de paralı, sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş.
Sorun mu ablacığım?